İyi günler efendim. Münire Sultan Sofrası'na hoş geldiniz. Ben Ali Karamuk. Bugün burada Kastamonu yöresel yemeklerinden olan tirit yemeğini sizlere sunacağız. Tirit dediğim yemeğimizde Kastamonu simidi. Bu Kastamonu simidimiz özel bir simittir. Pekmez suyuna bandırarak yapılan bir simittir. Bu Türkiye'nin sadece Kastamonu'ya has bir simittir. Bu simidimiz doğruyoruz. Bunu bu şekilde.
Evet.
Tabağımız da şu an hazır. Bunu 1,5 simitten olarak şey diyoruz. Bu simidi tabağımıza hazırladıktan sonra kemik suyu. Kemik suyumuz var. Kaynamakta olan, kaynamış olan suyumuz.
Bu kemik suyu hangi hayvanın?
Dana.
Dana kemiği. Aha.
Dana kemiğidir. Özellikle onun dana kemiğidir. Bunun iliği, özellikle ilikli olan, ilikli kemikten şey yaparız ve bunu bu kemik suyumuzu simidimizin üzerine döküyoruz. Ve suyunu emecek şekilde bu şekilde suyunu emdiriyoruz.
Kastamonu simiti Kastamonu dışında biliniyor mu Yavuz Bey?
Evet, Kastamonu simidini Kastamonu'ya misafir olarak gelenler genellikle öğrencilerimiz ve Kastamonu'dan diğer şehirlere giderlerken bunu hediye mukabilinde götürürler Kastamonu simidini. Kastamonu simidinin işte aşçının bahsettiği gibi pekmez suyuna batırılarak yapılan özel bir simittir. Ve aynı zamanda bu Kastamonu pastırmasından daha çok hoşundur.
Ha, evet.
Kastamonu'nun pastırması da meşhurdur.
Suyu emdikten sonra suyumuzu süzüyoruz. Tekrar geliyor. Suyumuzu süzdükten sonra sade istiyorsak sade, sarımsaklı istiyorsak sarımsaklı. Ama bizim Kastamonu'muzda sarımsaklı olarak yenir. Üzerine sarımsaklı yoğurt ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu verdikten sonra üzerine kavrulmuş kıyma.
Hı.
Bu esnada. Servise de sunarken en son kızgın tereyağımızı,
Meşhur Kastamonu tereyağı.
meşhur Kastamonu tereyağımızdır. Yani bu bizim Kastamonu'nun tereyağıdır.
Özelliği?
Yayla hayvan.
Yayla.
O zaman o otlar değil mi? O
Evet.
Evet.
lezzet veriyor.
Kastamonu hayvanların otlama şekli genellikle yaylalarda olur. Kekikler beslenirler. Onun için tereyağları da lezzetli olur.
Ve servise.
Resmini çektik. Evet. Bakalım beğenecek misin? Nerede?